Evet sayın seyirciler, ben El-Kaide Televizyon'dan Martin Luther King. Bir Amerikalıyı El-Kaide'nin nasıl katlettiğini göreceğiz. Adınız nedir?
El Osman El Hassan.
Ülke
What's your name? No, my name.
Ama Evet, şimdi katliam izleyelim.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Bismillahirrahmanirrahim. Biz Türkiye'nin başkenti İstanbul'dan geldik. Sonra da Türkiye'den Sivas'a geçtik. Oradan Kürt olan Diyarbakır ilimize geçtik. Oradan Doğu Kürdistan şehrine geçtik. Oradan da Erbil'e atlayıp birkaç petrol çalıp geldik Türkiye'ye. Yolumuza El John çıktı. John. El John çıktı. El John. John. John.
Are you ready?
No.
Hadi Allah.
Oğlum ben daha salla gitsin demek. Evet. Şimdi namazın kılmaya başlıyoruz.
Allahu Ekber. Allah. Samiallahu limen hamidah. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Kafasına gideceğim, kafasına
Nerede? Ha.
John.
Sefer are you ready? He, koçum.
John. Ne John? Bismillahirrahmanirrahim. Kafası. Bir.
Bismillah.
Evet sayın seyirciler, şimdi spor haberlerine geçiyoruz.
Evet sayın seyirciler, şimdi Mardin Arena'ya bağlanıyoruz. Türkiye beş, Togo iki. Goller Şevçenko, Banu Zorlu, Mardinli Hüseyin ve Burhan Altıntop'tan geldi.
Gel John, El John.
Allah, nereye kaçtı?
Evlat kaçma lan. Üç deyince başlıyoruz.
Allah tahsilatını arttır. Ya Allah!
Çekti olmuşlar.
Lan muhabir olun abi, gel lan buraya.
Ya Allah!
Bak şimdi, bu iş burada bitti. Gel bakalım Amerika, gel buraya, gel Amerika. Kapat kapatın oğlum, bu sefer ben keseceğim. Yani kapat. Allah bismillah, Allahu Ekber. Allah, Allah belanı versin.
Bugün burada iki tane infazı görüntüledik. Bunları Kurtlar Vadisi'nden de izleyebilirsiniz. İyi akşamlar.